Fonksiyonun grafiğinin x eksenine göre simetri olan fonksiyon gx olduğuna göre g-3'ü bulunuz. Bir fx fonksiyonunun arkadaşlar x eksenine göre simetri alınıyorsa bunun anlamı neydi? Fonksiyonun önüne eksi yazacağız. Yani eksi fx fonksiyonu kime eşitmiş? Gx'e eşitmiş ve bizden istenen şey g eksi 3. Burada x'lerin eksi 3 yazdığımızda tabii ki g eksi 3'ü bulmuş oluyorsunuz. Şurada eksi belli olmadı galiba. Denklemde f eksi 3'ü bulalım. X'lerin eksi 3 yazdığımız zaman 9, 6 daha 15. Bu f eksi 3'ün sonucu. Bir de önümüzde burada bekleyen eksimiz var. Cevabımız eksi 15. Fx fonksiyonunun grafiği eksilmiştir. F eksi x'in grafiğini bulunuz. Burada da ne oldu arkadaşlar? Yuvamız eksiyle çarpıldı. Yuvamızdaki x değişkenimiz. Bunun anlamı ne? Fonksiyonun y eksenine göre simetrini alacağız demek ki. Fonksiyonun y eksenine göre. Çünkü neden arkadaşlar? Buradaki başlangıçtaki fonksiyonumuz fx'ti. Mesela x'lerini 3 yazıyordun, 5 yazıyordun, 10 yazıyordun. Şimdi buradaki eksi onu yer değiştirmiş oluyor. Yani 3 artık eksi 3'ün temsiliyetiyle mümkün. Veya 5 dediğimiz adamın sonucunu eksi 5 ile buluruz. 10 dediğimizi eksi 10 ile buluruz. Bunun da anlamı grafiğimiz y eksenine göre simetri alacak demektir. Bu adamın y'ye göre simetrisi de şöyle bir şey olur tabi. Yine y eksenini kestiği nokta değişmiyor. X eksenini kestiği nokta eksi 2 oldu. Bu da E şıkkında var. Parabolün orijine göre simetri. Bir fx fonksiyonunun orijine göre simetri demek eksi f eksi x demektir. Bu denklemi bulacağız ya da bunu yazacağız diyelim. Eksi, öndeki eksiyi başa alalım ve f fonksiyonunun x'lerini eksi x yazalım. 3 çarpı eksi x'in karesi yani x kare artı 5x artı 4. Şimdi denklem için eksiyi dağıttığımız zaman sanırım E şıkkına dönüyor ifademiz. Fx fonksiyonunun y eksenine göre simetri olan doğrunun denklemi. Y'ye göre simetriyi alalım arkadaşlar. Artık eksi 2'den değil x ekseninin 2 noktasından kesiyor denklemimiz. Y eksenini 2 noktasında, x eksenini 2 noktasında kesen doğrunun denklemi. Buradan x artı y eşittir 2 buluruz. Bize y lazım. Y de kim? 2 eksi x. Y dediğimiz ne oluyor? Fx oluyor. Zaten y şeklinde söylenmiş şıklarda. Nerede var? C şıkkında var istediğimiz cevap. F2x'in grafiği verilmiştir arkadaşlar. Doğrusal fonksiyonunun 2fx'i bulunuz. Şimdi öncelikle f2x ifadesi, burada f2x var. F2x arkadaşlar fx'e döndüğü zaman burada olan şey şu.
Yuvamız 2'ye bölündü. Yuva 2'ye bölünüyorsa arkadaşlar, yani grafiğimizde x eksenini kesen noktalar 2 ile çarpılır. Tam tersi oluyor yani. Bunu konu anlatım kısmında detaylıca anlatmıştık. Yani x eksenini kestiğimiz nokta burada 0 var. 2 ile çarpıyoruz, yine 0. X eksenini kestiği noktamız 1 var. Bunu 2 ile çarpıyoruz. Bu 2'ye dönüyor. Ve böylelikle siz şu anda f2x'ten fx'e dönüşümü yaptınız. Ama f2x'ten fx'e dönüşüm yapmak yetmiyor. Bunu isteseydi cevap buydu. Y eksenini 2'de x eksenini 2'de kesen grafik oluyordu. Adamın bir isteği daha var. O da denklemin bir de iki katını almış değil mi? İki katı. Bu da arkadaşlar öne gelen katsayıda y eksenindeki sayıların çarpımı anlamına geliyordu. Yani biz neyin iki katını alacağız? Y ekseninde çıkan sonuçlar. Y ekseninde cevabımız 2'ye 0 var. 0'ı 2 ile çarpıyorsun. Yine 0. Ve bir de 0'a 2 noktası var. 2'yi 2 ile çarptığımız zaman bu adam 4'e dönecektir. 4'e 2 sıralaması E şıkkında görüyoruz. Evet, fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre ne diyor burada? Y eksenine göre simetri olan fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı. Y eksenine göre simetri aldığımız zaman arkadaşlar fonksiyon şuna dönüyor tabi. Şöyle bir şey olacaktır. Yani şuradaki 5 eksi 5'e döndü. 1 eksi 1'e döndü ve eksi 2 de kime döndü? 2'ye döndü. Tabi bunu birazcık kötü yaptım. Yani şu iniş noktası 5'in üstten değil de biraz daha soldan inmesi lazımmış. Şöyle şuradan indirelim. Ulan yine uzağa gittim. Yani arkadaşlar ben bunu grafik üstünde bu şekilde çizemeyeceğim. Anlaşıldı. Şu anda fx fonksiyonumuzun x eksenini kestiği noktalar eksi 2, 1 ve 5. Buradan dolayı diyoruz ki y eksenine göre simetrisi alındığı zaman x eksenini kestiği noktalar işaret değiştirir. Eksi 2 2'ye döner, 1 eksi 1'e, 5 ise eksi 5'e döner. Artık 5'ten değil eksi 5'ten kesecek. 1'den değil eksi 1'den kesecek ve 2'den eksi 2'den değil 2'den kesecek artık grafiğimizi. Bunların toplamı istenmiş eksi 4. Evet, fonksiyon denklem verildi. Fx eksi 3 fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetri olan denklem gx'tir. G1'i bulunuz. Şöyle yapalım mı şu arkadaşlar? Öncelikle fx eksi 3'ü bulalım. Fx dediğimiz adam x artı 3'ün parantez karesi aslında. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı. Sabitimiz buradan 9 geliyor. Bu sabitin o eksi 5'e dönmesi için 9'dan ne yapıyoruz? 14 çıkartıyoruz ki yine sabit değişmesin. Bu fx'in düzenlenmiş hali. Yani tam kareye dönüştürdük. Şimdi burada fx eksi 3'ü yazması daha basit. X'lerin x eksi 3 yazdığımız zaman Ay burası eksi 14'tü. Denklemimiz şu oluyor. X kare eksi 14 oldu. Bu kim arkadaşlar? Fx eksi 3 fonksiyonunun denklemi. Bu fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetri. Y eksenine göre simetri almak demek x'i denklemimizdeki x'in yerine eksi x yazmak demektir ki burada kareden dolayı bu adam işaretin değişmesi bir şeyi değiştirmeyecek. Yine cevap x kare eksi 14'e dönüyor. Evet, bu fonksiyonun y eksenine göre simetri olan denklemi yazdınız. Bu denklemin adı gx'miş. Gx'de 1'i bulunuz. Yani x yerine 1 yazıyoruz. 1 eksi 14 eksi 13. İkinci yoldan da çözelim arkadaşlar. Bu klasik yoldu. Silelim burayı. Fx eksi 3 fonksiyonunun arkadaşlar y eksenine göre simetrisi demek x ifademizin eksiyle çarpılması demektir. Öyle değil mi? Eksi x eksi 3 aslında bu fonksiyonmuş bizim gx'imiz. Ve bizden g1 isteniyor. X yerine 1 yazdığımız zaman f eksi 4'ün g1 olduğunu görüyoruz. F eksi 4'ü de kendi denkleminde bulalım. 16 eksi 24 eksi 5. Burasının sonucu yine eksi 13 bulacağız tabi. Tabi iki yolla doğrudur. Canımız o an hangisini istiyorsa oradan çözebiliriz. Fx fonksiyonu grafiğinin x eksenine göre simetrinin x eksenine göre simetri arkadaşlar fonksiyonun önüne eksi gelmesi demektir. Eksiyi koyduk, tamam. Bu simetrisi alındı. Daha sonra y ekseni üzerinde 5 birim yukarı taşıyoruz. O halde 5 ekleyeceğiz buraya. Artı 5 dememiz lazım. Ve bu şekilde kim bulunmuş? Gx bulunmuş. Bizden ne isteniyor? G eksi 1. X yerine eksi 1 yazdığımız zaman eksi 1'in 6. kuvveti artı 5. Buradaki eksi 6. kuvvetten dolayı şu adam artı 1'e döndü ama öndeki eksi gitmez. O bekliyor arkadaşlar. Eksi 1 artı 5. Buranın cevabı 4 oldu. Bu eksi gitmez arkadaşlar. Bu parantezin önünde bakın buradaki 6 kuvveti bu eksiyi kapsamadığı için o eksi gitmedi. Fx fonksiyonu grafiği verildi. O halde diyor ki eksi f eksi x, yani bunun anlamı ne? Orijine göre simetri. Orijine göre simetrisini al bakalım dedi. Orijine göre simetri aldığımızda acaba hangi cevabı buluruz? Öyle mi diyor? Fx fonksiyonu grafiği çizilmiştir. Buna göre fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani elimizdeki fonksiyonun orijine göre simetrini alacağız. Bu adamın orijine göre simetri yine kendisi olmaz mı arkadaşlar? Bu adam orijine göre simetrisini alındığında karşıya yansıyacak. Şuradaki doğrumuzda orijine göre simetri alındığında yani yeri değiştirmiş oluyorlar bir nevi. Bu da yine B şıkkında aynı benzer yapımız var. Veya farklı bir şekilde yine çözelim.
Şu fonksiyon ya buradaki görülen fonksiyonun en sade hali olaraktan denklemde arkadaşlar 1 bölü x fonksiyonu olduğunu düşünebilirsiniz. 1 bölü x'in grafiği budur. Şu gördüğümüz adam 1 bölü x'in grafiği. Burada şimdi şunu bulalım. Neyi? F eksi x'i. Eksi f eksi x'i. Yani eksi x yerine 1 bölü x fonksiyonundaki x yerine eksi x yazıyorsunuz. Düzenlediğimizde 2 eksi gitti. Yine cevap arkadaşlar neye döndü? Başlangıçtakinin aynısına döndü. Bundan dolayı grafiğimiz dedik ya değişmedi. Çünkü fonksiyon halen aynı. Fonksiyon grafiğinin orijine göre simetri gx olduğuna göre gx eşittir eksi 6 eşitliğini sağlayan x'in alabileceği birbirinden farklı değerler toplamı bulunuz. Şimdi arkadaşlar fx fonksiyonun orijine göre simetrisi demek eksi f eksi x demek. Şimdi bunu kendi denkleminde tanımlayalım. Eksi parantez açıyorum. F eksi x'i yazacağım. Eksi x eksi 3'ün karesi eksi 4. Bu da f eksi x'ti. İşte bu işlemin sonucunun eksi 6 olduğu durumlar bizden isteniyor değil mi? Şu eksiyi karşıya attım, artı oldu. Yani eksi x eksi 3'ün karesi eksi 4 eşittir 6. Eksi 4'ü karşıya attığımız zaman x artı 3'ün karesi eşittir 10. Buradan kare açılımını yapalım. X kare artı 6x artı 1 artı 9. Eksi 10'u buraya attık. Eksi 1 oldu. Bu denklemi sağlayan x sayılarının toplamı. Bunu kökler toplamından hızlıca bulacağız. Eksi b bölü a bağıntısını hemen hatırlıyoruz. Eksi b bölü a eksi 6 bölü 1 yani eksi 6 yaptı. Tabi burada iki tane eksi vardı burada. Tam karenin altındaki iki eksi aynı anda arkadaşlar ne yaptım? Artıya çevirdim. Burada işlem hatası yapmadım ve dikkatsizlik değil de kasıtlı yapılmış bir eylemdi. Bunları bu şekilde süreç içerisinde denklemin çözümü anında çözümü basitleştirecek adımlar atmaktan çekinmeyin. Fx'in parabolü verildi. Buna göre fx parabolünün grafiği verildi. Buna göre aşağıdaki parabollerden hangisinin fx parabolü ile ortak noktası yoktur? Ha, güzel soru arkadaşlar. Şık şık gitmemiz lazım. Fx artı 2 ne demek? X ekseninde fonksiyonumuzu 2 birim sola taşı demek. Biz bu adamı 2 birim sola taşıdığımızda eski haliyle temas var. O halde bu değil. Cevabımız bu değil. Bu gitti. F eksi x yuvamızın eksiyle çarpılması demek fonksiyonun y eksenine göre simetri sağlan alınması demektir. Biz bu adamın y'ye göre simetrisini aldığımız zaman şöyle bir şey olur. Yine bir buluşma noktası yine oldu. Kesişme noktası yine var. Demek ki cevabımız bu da değil.
Eksi fx yani fonksiyonun y eksenine, pardon özür dilerim, x eksenine göre simetrini aldık. Yani takla attırıyoruz. Şöyle bir taklamız oldu. 2 birim de yukarı taşıdık diyelim. Bunun 2 birim de yukarı taşımış olduğunu düşünelim. Yine her türlü iki noktada bunlar kesişecek arkadaşlar. O halde cevabımız C şıkkı da değil, B de değil. Geldik D şıkkına. D şıkkı ne dedi? Yine taklat dedi. Bu adama taklattırdı. Tepe noktamız artık eksi 4'tü. Tepe noktamız 4'e gitti. Tamam mı? Sonra bu adam da arkadaşlar 9 birim aşağı indirdi. Bu adamı biz 9 birim alıp aşağı indirdiğimiz zaman bir şeyler oluyor. Bakın burası 4 noktası. 4 ile aşağıdaki başlangıçtaki tepe noktamız eksi 4'lerdeki fark 8. Biz daha da aşağı indiriyoruz şu kahverengi grafiğimizi. Daha da aşağı indirdiğiniz zaman şöyle bir şey olacaktır. Yani ilk durumdaki grafiğimizde bir temas durumu söz konusu değil. O halde D şıkkı bizim aradığımız cevap. Bunların ortak noktası yoktur. E şıkkının da vardır çocuklar. X eksi 5 diyor. Grafiğimizi 5 birim sağa taşı diyor. Biz bunu 5 birim sağa taşıdığımız zaman şöyle bir şey olacak. Yani illa ki şuralarda bir temas durumu var. İlerilerde başka noktalarda bile olabilir yani, hatta mümkün. Evet, grafiği verildi. F'in eşitliği verilmiş burada arkadaşlar. Parabol ifadelerinde f ifadesi yine içindeki başka bir f'e eşit olduğunda biz ne diyorduk? Diyorduk ki buradaki adamların ya bunlar birbirine eşittir. Tamam mı? Yahut da bunların aritmetik ortalaması bizim denklemimizin tepe noktasıdır. Peki biz bu noktaların aritmetik ortalamasını alalım bakalım. 13 eksi a ile a eksi 5'in aritmetik ortalaması bizim tepe noktamızın apsisi durumu sağlanıyor demek ki. Burada a sayıları gittiği zaman arkadaşlar gitti. Güzel oldu. Ve 13'ten 5 çıktı 8. 8'den 2 çıkartıyoruz 4. Buradan tepe noktasının apsisinin 4 olduğu sonucuna varıyoruz ki bu gayet de mantıklı bir durum. Sayı olaraktan mantıklı bir tercih. Peki ya bunlar kafa kafaya eşit olsaydı? Hocam ya yuvalarımız eşit olsaydı? Deneyelim, o da mümkün. Belki de doğrusu odur. Veya o durumda olabilir arkadaşlar. Buradan A 18, 2A, A buradan 9 geliyor. Bu A sayısı bu denklem için, bu denklem şablonu için uygun değil. Çünkü adam burada 6 ile sınırlandırmış bakın arkadaşlar. Bu 6'yı bunun için koymuş orada. Yani A sayısı 9 değil diyor. İkinci durumda bulacağın A sayısını veya ilk durumda bulacağın her neyse A sayısını alma. Yani A'yı sen iki tane A bulacaksın. Bir tanesi ne geliyor?
Hayır, özür dilerim. Biz burada A sayısını bulduk. R'yi bulmadık arkadaşlar. A'nın 9 olması bizim için bir sorun değil ki. Pardon, özür dilerim. A'nın 9 olması bizim için bir sorun değil. Burada A yerine 9 yazdığımızda eşitlik bulunuyor ama bizim için bulunması istenen şey tepe noktasının apsisi, yani bize simetri ekseni lazım, öyle değil mi ya? Simetri ekseni lazım. Yani ilk bilgimiz bize yetti zaten. Şu denklem bize soruyu çözdürüyor. Bir daha açıklayalım. Demek ki dedik burada iki tane f ifadesi eşitse parabol sorusu neticede f dediğimiz adam bir parabol. Ne demiştik? Demek ki yuvalarımızın aritmetik ortalaması simetri eksenine eşit. Bunların aritmetik ortalaması arkadaşlar 4. Yani bu fonksiyonun simetri ekseninin 4 olduğundan eminiz. Eminiz. İkinci durumda A'yı bulduk. Bizim A'yla bir işimiz yok aslında. Bize simetri ekseni lazımdı. Adamın simetri ekseni bulundu. Peki. Sorumuza geçelim şimdi. Şurayı silelim. Ne yazıyormuş? Açıklayalım buraya. A1 R her A R için sağlandığına göre. Evet, burada soru biraz daha açıklayıcı oldu. Her A için sağlanıyorsa arkadaşlar R'imizin 4, yani ilk denklem çözümü bizim için gayet geçerlidir. Burada A'yı bulmakla çabalamamız tamamen gereksiz. Bizim A'yla bir işimiz yok. A kim olursa olsun diyor çünkü bu adam. Devam edelim. Bu fonksiyonun f eksi x'e dönüşmüş hali, yani yuvamızın eksiyle çarpılması demek fonksiyonun arkadaşlar y eksenine göre simetrisi alınması demektir. Peki alalım. Şimdi şurayı sileceğim. Çünkü nasıl olsa biz simetri eksenimizi bulduk arkadaşlar. Simetri eksenimiz 4 doğrusu. Bu adamın y eksenine göre simetrisi alındığı zaman oluşacak olan yeni fonksiyonumuz şöyle bir şey olacak. Tepe noktamızın apsisi yani simetri eksenimiz eksi 4 oldu. Tamam mı arkadaşlar? Ve bu fonksiyonun yeni çizdiğimiz bu mavi grafiğin arkadaşlar fonksiyonun artan olduğu aralıklardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Bizim bu fonksiyonumuzda eksi 4'ten sonra x sayıları eksi 4'ten sonra değer aldığı müddetçe fonksiyonumuz hep artan olacaktır. Yani eksi 4'ün sağında biz artanız. Tanım kümesi eksi 4'ün sağından alınmalı. Bu durumda şıkları inceleyelim. A şıkkı diyor ki eksi 2 ile 2 aralığında. Eksi 2 burası, 2 burası. Buradan buraya gidene kadar fonksiyonumuz artandır. Bu doğru. Diğer şıkların yanlış olduğunu söyleyelim. Birkaç tanesini anlatalım. Eksi 6'dan eksi 2. Eksi 6 burası. Eksi 2 burada. Adam eksi 6'dan eksi 2'ye giderken grafiğimiz önce azalıyor. Daha sonra artıyor. Yani bu her zaman sağlamaz durumu kendi bölgesinde.
Olmadı. C şıkkına bakalım. Bu adam eksi sonsuzdan eksi 11'e, yani eksi 11'den başlıyor. Sola doğru sonsuza kadar. Bu adam buralarda hep azalan. Bu gitti. Kesinlikle gitti. Eksi sonsuz eksi 2. Yine eksi 2'nin solunu almış. Bir zaman azalan daha sonra artan oluyor. Yani eksi 4'e kadar azalan daha sonra artan. Dedik ve uzatmadık yani. Son bir şık yapmayaraktan sonra uzatmamış oldum. Peki. Fx fonksiyonu 2x artı 1 olduğuna göre aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin grafiği y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin y eksenine göre simetriğidir? Bir fonksiyonun arkadaşlar ne az önceki sorudan hatırlıyoruz. Y eksenine göre simetrisi alınıyorsa ne yapıyorduk? Yuvayı eksiyle çarpıyoruz. Yuvasını eksiyle çarpıyoruz. Yani bizden istenen şey f eksi x. F eksi x'in kim olduğunu da şuradan bulalım. X'lerin eksi x yazacağız. Artı 1 yani eksi 2x artı 1. Bizden istenen adam bu. Yani şıklardaki hangi fonksiyonun denklemi eksi 2x artı 1 oluyor? Biz bunu bulacağız. Şıklardan incelememiz lazım. A şıkkından başlayalım. F1 eksi x. A şıkkı f1 eksi x eşittir. Ne olduğunu bulacağız. X yerine 1 eksi x yazıyoruz. Buranın cevabı 2 eksi 2x artı 1. Yani eksi 2x artı 3. Olmadı ama çok yaklaştı. Bu değil. B şıkkı f2 eksi x f2 eksi x artı eksi 4. Peki bunu bulalım. 2 çarpı 2 eksi x artı 1. Bu fx fonksiyonundaki denklemimizdi. Bir de sonunda eksi 4 var. Şimdi burayı düzenliyoruz. 2 paranteze dağıttığımız zaman arkadaşlar 4 eksi 2x artı 1 eksi 4. Ve buranın sonucunda 4'ler gitti. Eksi 2x artı 1 bulduk. İstediğimiz şey de buydu galiba. Çok güzel arkadaşlar, B şıkkında bayağı erken bulundu. E şıkkında olsaydı veya D şıkkında biraz vaktimizi alırdı. Bu durumda diğer şıkları incelemeyeceğim. Evet, geçtik dördüncü sorumuza. Tepe noktası T3 eksi 1 olan ve y eksenini bir yerde kesen fx'in parabolü verilmiştir. 6 eksi x fonksiyonunun simetri eksenini bulunuz. Şimdi bizim elimizdeki başlangıçtaki fonksiyonun denklemini şöyle ilkel bir şekilde yazalım arkadaşlar. Tepe noktasına bağlı kök yazımı. Tepe noktası 3 eksi 1 x eksi 3'ün karesi eksi 1. Önde bir a sayısı var. A sayısını bulmakla vakit harcamayacağız. Gerek yok. Şimdi o halde f6x yazalım. Bu adam tabi fx'ti. Y dediğimiz. Şimdi burada x yerine 6 eksi x yazdığımız zaman a çarpı 6 eksi x eksi 3'ün karesi eksi 1. Burası a çarpı 3 eksi x'in karesi eksi 1 oldu mu? Evet, işte bu fonksiyonun tepe noktasının apsisi veya simetri ekseni isteniyor bizden. Kim o? Tam karenin içini kim sıfır yapıyor? 3. Yani x eşit 3 doğrusu bu adamın simetri ekseni.
Evet, aşağıda gösterilen gökkuşağı modeline göre renkleri bir ayrı açısı vardır. Alt uzunluklar bir birimdir. Şuralar 1 1 geliyormuş. Kalemi değiştirelim, bence siyah yapalım. 1 1 geldi. Modellendi aşağısı x ekseni. Tamam. En dıştaki parabolün denklemi arkadaşlar. Eksi x kare artı 7x artı 3. Peki bu denklemin tepe noktasını bulalım. R'miz eksi b bölü 2a'dan 2. X'lerin 2 yazdığımızda k'yı bulacağız. X'lerin 2 yazıyorum 4. 3 daha 7. Tepe noktamız 2'ye 7. Burası 2. Hepsi aynı doğru üstünde tepe noktaları varmış. Cevabımız 7'ye gidiyor. Doğru mu? Ve şu aradaki uzunlukların hepsi 1. Öyle olduğu söylendi bize. Olduğuna göre en içteki parabolün x eksenini kestiği noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Yani aslında tepe noktası bulmakla falan galiba biraz boşuna vakit harcadım arkadaşlar. Şu an düşününce, etraflıca düşününce. Elimizde aslında dışarıda bir fonksiyon vardı burada. Bu fonksiyonun grafiği neymiş? Eksi x kare artı 4x artı 3'müş. Bize diyor ki bunu 6 birim aşağı çek. Yani fonksiyondan 6 çıkart ve aşağıdaki mor grafiği bulmuş ol. Yapacağım şey buydu. Ben tepe noktasıyla neyse ekstra bulmuş olduk. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Bu denklemin x eksenini kestiği noktalar için denklemi sıfıra eşitleyeceğiz. Eksi x kare artı 4x eksi 3 0 denklemi. Denklemi arkadaşlar eksiyle genişletelim. X kare eksi 4x artı 3 0 denklem çarpanlarına eksi 3 eksi 1 diye ayrılır. Buradan köklerimizi 1 ve 3 buluruz. Denklemin kökleri yani 1 ve 3. Köklerimiz arasındaki fark 2. Evet. Fonksiyon grafiği nedir arkadaşlar? Evet, bir adım ötesi. Bakın burada mutlak değer var. Ve mutlak değerin dışında da x'li ifade var. Eyvah. Bu sorudan hiç çözmedik arkadaşlar. Ne konu anlatımında ne bu föyde. Bu sorudan hiç çözmedik. Yani bunun öncesindeki sorularda size çözümü şöyle anlattım. Dedim ki öncelikle mutlak değer denklemini yazın dedim. 2x eksi 8'i. Daha sonra mutlak değer varsa bunu getir ve grafiğimizin eksi çıkan yerleri mesela A şıkkı diyelim artıya dönüştür. Simetrisini al demiştim. Sonra işte artı eksi bir şey varsa ekle çıkart falan filan. Ama bu soruda bir sorun var. Dışarıda da x'li ifade var. Mutlak değerin dışında da x'li ifade var. O halde bu soruyu arkadaşlar daha farklı çözeceğiz. Klasik matematik çözümü. Şöyle yapacağız. Yani mutlak değerin temel mantığına, felsefesine giriş yapıyoruz. Hatırlıyoruz. Buradaki mutlak değer ifadesinin içine kim sıfır yapıyor? 4. O halde diyeceğiz ki x diyeceğiz 4'ten büyük veya 4'e eşit ise.
Cevap ne olur? X'imiz 4'ten büyükse mutlak değerden bu adam pozitif çıkar. 2x eksi 8. Devamında eksi 2x bizi bekliyordu. Burada 2x'ler gitti. Cevap eksi 8 oldu. Yani x'imiz arkadaşlar 4 ve 4'ten büyükken cevap hep sabit sayı geliyormuş. Eksi 8 geliyormuş. Güzel. Bu iyi bir başlangıçtı. O halde fonksiyonumuzun grafiği şöyle bir şey olması lazım. Bu bizim analitik düzlemimiz olsun. X'e. X'imiz 4 ve 4'ten büyük sayılar için cevabımız, burayı noktalı yapacaktım, yapamadım. Cevabımız hep eksi 8 geliyormuş arkadaşlar. Eksi 8. Sabit fonksiyon. Hatta bunu kırmızıyla yapalım, değişik olsun. Bu bizim grafiğimiz. Peki x'imiz 4'ten küçük ise bu durumda da mutlak değer dışarı negatif çıkar. Eksi 2x artı 8 eksi 2x, yani denklemimiz ne oldu? Eksi 4x artı 8 oldu. Bu denkleminde çocuklar x'lerine 0 yazın ve y eksenini kestiği noktayı bulun. X'lerine 0 yazdım, y eksenini 8 noktasında kesiyor. Bir de denklemi 0'a eşitliyorum. X eksenini kestiği noktanın dik olduğunu bulmuş oldum. Demek ki grafiğim bundan sonra şöyle devam ediyor. X eksenini 2'de y eksenini 8'de kesen bir doğru oldu bu durumda da. Bu da nerede var? A şıkkında var. Fx fonksiyonun grafiği çizildi. Önce yuvamızın mutlak değeri alındı. Daha sonra cevabın mutlak değeri alındı. Peki şimdi arkadaşlar çizelim. Fx'in grafiği belli abi. Burada fx var. Ben şimdi buraya öncelikle f mutlak x'in grafiğini çizeceğim. İçerisi mutlak değer olduğu zaman ne yapıyorduk çocuklar? Sol taraftaki grafiği yok sayıyoruz. Sağ tarafın simetrini alıyoruz. Burada fonksiyonumuz 2 noktasında 4'e gidiyormuş. Eksi 4'e gidiyormuş. Simetrisini aldığımız zaman yine eksi 2 noktasında da 4'e gitmesi gerekir. Bu şekilde bir adam. Şu anda bu çizdiğimiz grafik maviyle yapalım belli olsun. Bu grafik arkadaşlar kimin grafiği? F mutlak x'in. Ama adam ne dedi? Bir de şimdi bunun dışına mutlak değer koyuyoruz dedi. Denklemin sonuna en dışında mutlak değer olması demek artık sonucun artıya dönmesi demektir. Yani herkesi biz şu an takla attıracağız arkadaşlar. Şu anda bu adamın cevabı hep eksi çıkıyor. Ama mutlak değer diyor ki ben seni eksi çıkartmam. Ne yapıyoruz? Karşıya simetrisini alıyoruz. Yani artık 2'nin cevabı eksi 4 değil, 2'nin cevabı 4 gelecek veya eksi 2'nin cevabı da aynı şekilde 4 geliyor. Bu da nerede var? C şıkkında var. Fx fonksiyonu grafiği çizildi. Evet, yuvamızın eksilisi alındı. Yani öncelikle fx'in arkadaşlar f eksi x'e dönmesi demek, bunun anlamı bu fonksiyonun y eksenine göre simetrisi alındı demektir. Y eksenine göre simetrisini alacaksın. Çünkü 2 eksi 2 oluyor falan yani. 3 eksi 3 oluyor gibi böyle, böyle düşünün yani. Böyle kodlayın kafanızda. Ve daha sonra da mutlak değerini alacağız. Tamam.
Önce bu adamın grafiğinin simetrisini alalım arkadaşlar. Y eksenine göre simetrisini alalım. Y'ye göre simetrisini aldığım zaman şöyle bir şey olacak. Geldi. Şu adam 2'den geldi ve döndü. Nereden döndü? 6'dan döndü. Çünkü eksi 6 karşıya gitti, öyle değil mi? Şu an benim bu kırmızıyla yaptığım grafik arkadaşlar f eksi x'in grafiği. Şu an bunu yaptık, evet. Ama adam diyor ki dışarıda mutlak değerimiz var. Bunun anlamı ne arkadaşlar? Eksi çıkan yerleri artıya çevir kardeş diyor. Bakın burası da eksi çıkıyor. Burayı da ne yapıyoruz? Artıya çeviriyoruz. Yani eksi 3 artık yukarıda 3 oldu. Yani yeni grafiğimiz işte şu maviyle yaptığımız adam. Bu da nerede var? Nerede var? Nerede var? E şıkkında var. Evet, burada föyümüz bitti arkadaşlar. Bir müddet ara vereceğiz sizin föylere. Daha sonra 2-3 gün, 4 gün, 5 gün sonra tekrar videolarıyla 11. sınıfların videolarına devam edeceğiz. Tekrar videolarında kullanacağım, çözeceğim soruları öncelikle Instagram hesabında paylaşacağım. Instagram'dan sorulara bakıp kendiniz çözmeye çalışabilirseniz iyi bir şey yapmış olursunuz. Çözemediğiniz sorular için de videosu kanalda yüklü olacak. Evet. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.